Ayazini'nde yapılan birinci gün yarış sonrası Afyon'a gelmişken Kocatepe'yi görüp atamızın büyük zaferin başlangıç emrinin verdiği karargahın kurulduğu bu zirvede atamızı minnetle andık. Ve sonrasında burada İzmir'in kara hasret çocukları kar heyecanını yaşadılar. 25 Ağustos 1922 akşamı Başkomutan Mustafa Kemal şu anda bulunduğumuz noktaya geldi. Taşlarla örülmüş bu siperlere yerleşti. 26 Ağustos 1922 tan yeri ağarırken, şu gördüğümüz tepeler aydınlanırken büyük taarruzu başladı. 4 gün sürdü. Büyük taarruz tarihimizde bir dönüm noktasıdır ve Büyük Zafer 30 Ağustos. Eşsiz kahraman Atatürk, bu vatan sana minnettardır.
Tek eldivenim
Evet, çekiyor.
Baba! Efendim? Atlayayım mı? Baba, video çek.
Bunun
Ellerim bulmuş bir şey değil. Ege yeter. Tamam. Bir şey oynamadık. Ha, bolo. Oynama.
Berbat.
Lazım. Burada neler yapılıyor? Bu çabayı belgelemek lazım.
Evet.
Olmadı değil mi?
Şu kale puslu görünüyor. Aslında çok güzel olacaktı buradan manzarası ama bugün puslu.
İskarpinlerle çıksın mı? Düşsün mü? Geldi çamur içerisinde ya çok zor.
Hadi.
Hadi Masal. Hadi Masal.
Başarılar Masal.
Başarılar Masal.
Ezel başarılar.
Tamam şey yapma. Acele etme.
Hadi başarılar. Burada koşmana gerek yok.
Yavaş yavaş. Daha da kalmasın.
Öldü o. Onu alma. Bırak. Ölecek.
Evet, başarılar Ege.
Hadi Ege. Hadi Ege. Yaparsın sen bu işi hadi. Hadi Ender.
Oo, çok iyiler. Vallahi ikisi de çok iyi gelmişler. Hızlı gelmişler. Aferin onlara.
Hadi bakalım. Kolay
Sağ olun. Efe başarılar.
Rüzgar Efe Ateş.
Eylül el salla.
Süleyman Sarp Coşkun.
Haydi Onat, başarılar. Sakin, koşmana gerek yok burada.
Gel montunu çıkar bak kızım. Gel montunu çıkar bak. 5 dakika sonra sen çıkıyorsun. Berçem Baltaş.
Berçem. Bak orada kale, arkada kale var. Kale manzarasında.
Koş bebeğim koş. Koş bir tanem.
Oradan mı geliyorlar?
<laughs> Hadi Onat, aferin. Çok iyi.
Hadi Ege. Koş.
Onat koş, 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 koş. Hadi Eylül. Çok çok hızlı koş. Artık son hızınla koşuyorsun.
Ama hangi?
Evet, derslerimizde her zaman söylediğimiz bir şey vardır. Her zaman akarsu gibi görünen, mavi, haritada mavi gösterilen yerler de su olmayabilir. Aynen burada göründüğü gibi. Bugün yarışçı arkadaşlarımız burada su aramışlar. Su göremeyince hani nerede bu mavilik, hani nerede bu akarsu demişler. Buna dikkat etmek gerekiyor.
Spor Kulübü. Birinci sporcumuz Ege Özata.
Helal sana Ege.
Ege Maraton Spor Kulübü. Ödüllerini vermek üzere Türkiye Orienteering Federasyonu Başkanımız Sayın Hacer Akyüz Hanımefendi'yi davet ediyorum.
İkinci kulübümüz Pardos Gençlik Spor Kulübü. Birinci kulübümüz Balıkesir Gençlik Spor Kulübü. Kupalarını vermek üzere İhsaniye Gençlik Spor İl Müdürü, İlçe Müdürümüz Sayın Muzaffer Ötken Beyefendi'yi davet ediyorum. Sporcularımızı tebrik ediyoruz.
Çok güzel ya.
Kapışıyorlar ya hocam. Evet, Ege Maraton'un ilk kupası bizim.
Evet, çocuklar tebrik ederim. Ege Maraton Spor Kulübü'nün oryantiring branşında ilk kupasını siz ikiniz aldınız. Teşekkürler hepiniz ikinize de.
Teşekkür ederiz öğretmenim.
Kupa sevincini yaşıyorlar.
Demek birinci olsalar.
Aman tanrım. Çok sıra vardı. Yakınlaşıyor değil mi?
Abi hareket
Afyon'da son kareler.
Bu ortamı belgelemek lazım, değil mi? Ve kale manzarası olduğu da görülecek orada. Bu ortamı da belgelemek lazım, değil mi? Bu şeyler, gözlemeler yeniyor. Kale manzarasında yeniyor hem de. Oo,
Bir de ayran da var yanında.
Evet, evet. Burada da şampiyonlar var.
Ben de gitmek istiyorum.
<laughs> Kupalarından ayrılamayanlar, şampiyonlar.
Öyle mi? Yemekçimizin kupası. Ben de boş değilim.
Evet, bir şampiyon da burada.
<laughs> Ben de boş değilim.
Evet, bu da şampiyonların babası da var. Öbür baba da burada.